Herkese merhaba. Game of Thrones'un altıncı sezonunun dördüncü bölümü olan Yabancı'nın kitabı yayınlandı. Öncelikle bölüm analizine hemen bölümün ismiyle başlamak istiyorum. Yabancı'nın kitabıyla kastedilen ne? Eski ve yeni tanrıları dizinin bir yerinde bir şekilde duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. İşte bu yabancı da yeni tanrılar olarak bildiğimiz tanrıların suretlerinden bir tanesi. Ee, anne var, baba var, savaşçı var örneğin ve bunların hepsi bir şeyi temsil ediyor. Peki yabancı neyi temsil ediyor? Ölümü ve bilinmezliği. Bölüme neden Yabancının Kitabı ismi verildi diye düşünürken ilk aklıma gelen şu oldu. Bu bölümde bazı şeylerin zeminin hazırlandığını gördük. Bazı savaşlara başlanacağını gördük ve dolayısıyla bize önceden belki de bu ölümün haberini vermiş olabilirler. Yani önümüzdeki birkaç bölümde çok ciddi bir ölümle karşılaşacağımızı düşünüyorum. Ayrıca direkt Yabancının kitabından yapılan bir alıntı olduğunu gördük ve bunun yanı sıra Yabancının kitabı ile bir metafor yaptıklarını ve bunun da Tyrion'u kastettiğini de varsayabiliriz. Çünkü Tyrion bir yabancı olarak Meereen'de çok ciddi diplomatik kararlar aldı. Bölümün ismine dair açıklama yaptıktan sonra şimdi sahne sahne bölümü analiz etmeye çalışacağım. Öncelikle Karakale'den başlıyoruz. Ben açıkçası Sansa'nın Karakale'ye ulaştığında Jon'un çoktan Karakale'den ayrılmış olacağını ve kavuşamayacaklarını düşünmüştüm. Çünkü bu Game of Thrones yani. Asla birbirine kavuşmak isteyen insanlar kavuşamaz. Ama beni çok şaşırttı açıkçası Jon'la Sansa'nın buluşması ve inanılmaz mutlu etti. Uzun zamandır bu kadar mutlu bir sahne görmemiştim ve çok duygulandım. Yani sanki yıllar sonra kendi kardeşimle buluşmuşum gibi hissettim. Daha sonra Jon ve Sansa'nın oldukça gündelik muhabbetler yaptığını gördük. Ben açıkçası bunu beğendim çünkü belli ki birbirlerine zaten yıllardır görüşmedikleri zamanlarda başlarına neler geldiğini anlatmışlar ve bize bunların hepsini göstermeleri mümkün değildi yani dizinin süresi bile buna yetmez. O yüzden ben böyle bütün o karmaşanın arasında gündelik bir muhabbet görmekten hoşlandım açıkçası, hoşuma gitti. Karakale'de devam edersek Melisandre'nin tekrar Azor Ahai'yi işaret ettiğini gördük. Çünkü Jon Snow'un söz verilmiş prens olduğunu söyledi. Ben artık bunun gerçek olup olmadığını çok merak ediyorum. Bakalım, umarım bu sezon bu teorinin gerçek olup olmadığını öğrenebiliriz.
Bu sezon ilk kez Vadi'yi görebildik ve Vadi'de de ilk kez Petyr Baelish'i gördük. Kesinlikle Westeros'taki en tehlikeli adamın ben Baelish olduğunu düşünüyorum. Çünkü kafasındakileri anlamak çok zor. Sürekli istekleri değişebiliyor ve bu istekler doğrultusunda da yapmayacağı şey yok. Ama ben özlemişim açıkçası onun bu planlarını. O yüzden gördüğüme çok sevindim. Vadide de önemli iki şey vardı. Bir tanesi Baelish'in şu embesil çocuğu Robin'i nasıl etkisi altına aldığını gördük. İkincisi de Winterfell'in kuşatılmasında vadinin çok önemli bir yer tutacağını gördük. Çünkü o askerler inanılmaz faydalı olacak diye düşünüyorum Winterfell'de. Zaten Baelish'in de ta en başında planı Winterfell'de bir iktidar kurabilmekti. O yüzden Sansa'yla bu kadar yakın olduğunu düşünüyorum. Vadiden yol alıyoruz ve Dar Deniz'i geçerek Meereen'e ulaşıyoruz. Ben açıkçası bu Meereen sahnelerinden artık çok sıkılmaya başladım. Halbuki benim en çok dikkatimi çeken yerlerden bir tanesiydi. Neden? Çünkü artık bir kısır döngüye girdi bu köle meselesi. Yani ve e, anlıyorum, kitapta ölmeyen karakterleri dizide öldürerek Meereen'de bir boşluk yaratıldı ve bu boşluğu da Tyrion'la doldurmaya çalıştılar ama ya Tyrion'u harcayacaklar gibi geliyor bana. Yani çok önemli bir karar aldı, çok önemli bir anlaşma yaptı. Ama bu anlaşmanın ne kadar sürecek? Neden sürsün? Yani Dany geri döndüğünde bunu kabul edecek mi? Ki hiç zannetmiyorum. Çok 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 uzadı, uzadı, uzadı. Gerek yok. Ve özellikle mesela Dorne gibi bir yeri bu kadar üstün körü geçmişlerken ve resmen mahvetmişlerken Meereen'in üzerinde bu kadar durulmasına ben anlam veremiyorum. Gelelim Jorah ve Daario'ya. Yani Khaleesi'nin peşinden giderlerken yaptıkları muhabbetlerin hikaye açısından bize ne kattığını biri açıklayabilirse çok mutlu olacağım gerçekten. Ya tamam hani gülüyoruz ediyoruz ama neden? Jorah ve Daario, e, Daario <laughs> anladınız siz, sahnelerinde önemli olan bir tek şu vardı bence. E, Jorah'ın Greyskin olduğunu öğrendi fakat burada yine kafama bir şey takıldı. Çünkü Jorah dedi ki korkma dedi, sana dokunmadım, bir şey olmaz. Böyle der demez ben hemen bir flashback oluştu. E sen Khaleesi'ye dokunmuştun. Yani bu ne demek? Khaleesi'ye bu hastalığın geçebileceği anlamına mı geliyor? Yani evet, hani Targaryenlar her şeyde olduğu gibi bunda da biraz daha üstün olabilirler. Muhtemelen hastalığa da bağışıklığı vardır. Ama neden? Yani bunu bize neden düşündürttünüz? Altından bir şey mi çıkacak? İkili daha sonra bir şekilde Dothrak topraklarına girmeyi başardı. İşte o sırada Jorah dayak yedi falan. Yani adamı üzülmekten başka bir şey gelmedi elimizden.
Neden bu kadar Jorah'ın üstüne gittiniz bu bölüm? Ben anlamıyorum. Yazıktır ya. Yani <laughs> her neyse, daha sonra su dökmeye çıkmış Khaleesi bir şekilde ikisiyle amanın karşılaştı. Karşılaştığı yetmezmiş gibi buna hiç şaşırmadı. Çünkü sanki yıllardır onları bekliyordu. Hani hiçbir beni nasıl buldunuz, buraya nasıl geldiniz demek yok. Direkt görür görmez ha iyi oldu geldiniz, benim de bir planım vardı, artık bir el atarsınız dedi. Bu. Dothraki topraklarından bir anda kralın şehrine geçiyoruz ve şu lanet olasıca inancı tekrar görüyoruz. Ben sanırım e, Margaery'e Margaery olduğu için değil de Natalie Dormer'a olan sempatimden <laughs> dolayı e, çok üzülüyorum yani. Onu o halde görmeye dayanamıyorum. Biliyorum çok saçma bir <laughs> gerekçe ama böyle. Dizideki sıkıntılardan biri bence şu. Sanki bu inanç böyle tepeden inmiş, bir anda böyle krallıkta çok e, önemli bir yere sahip olmuş gibi gösterildi ama halbuki öyle değil. Zaten Westeros'ta hani kuzey hariç neredeyse tamamında insanlar bu yedi denen tanrılara inanıyorlar ve kralın şehrinde de her zaman iktidarda önemli yeri olmuş zaten dinin. Fakat e, bunu biz pek göremediğimiz için sanki ya bir anda bu adamlar nasıl böyle oldu diye düşünebilirsiniz. Ama öyle bir şey yok. Özellikle de zaten tahtta sürekli bir çekişme olduğu için, sonra araya savaşlar girdiği için ve bir otorite boşluğu oluştuğu için, ayrıca kralın şehrinde de işte fakirlik e, özellikle artmaya başladığı için de kendilerine böyle bağlanacak çok daha fazla bir muhafazakar kesimin oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani aslında bu kadar e, güç sahibi olmalarının altında yatan pek çok sebep var. Öyle birdenbire olmuş bir şey değil. Bu bölümde de nihayet, yani gerçekten nihayet Cersei'nin de el atmasıyla bu aşırı bağnaz kesime bir şeyler yapılacağını gördük. Ama ben e, bu kadar kolay olacağını düşünmüyorum. Yani muhtemelen kralın şehrinin çok karışacağını, hatta bir iç savaşa doğru sürükleneceğini varsayabiliriz. Bu noktada yine belirtmek istediğim bir şey var. O da Jaime hakkında. Jaime'yi geçen sezon ya ben çok sevmeye başlamıştım ve eminim pek çok kişi de sevmeye başlamıştı. Çünkü karakteri hani saf kötü değil. Gerçekten e, bazı şeyleri neden yaptığını böyle empati kurabiliyorsunuz kendisine. Ama bu sezon yine Cersei'nin dibinden ayrılmayan, o ne dese he diyen biri olarak göstermelerine ben çok rahatsız oluyorum. Yani kendi karakteri çok geri planda kalmaya başladı. Umarım bunu yakın zamanda düzeltirler. Bu sezon birazcık da olsa nihayet Greyjoy'ların hikayesini birazcık görebildik. Bu bölümde kardeş kavuşmasından başka pek bir şey yoktu ama bir sonraki bölümün fragmanını izlediyseniz eğer Greyjoy'larda da bir iktidar mücadelesi olduğunu göreceğiz. Yani orası da karışıyor. Çünkü yeterince karışık yer yoktu. Bir de orası da karışıyor. Fakat Greyjoy'lar özellikle Dany Westeros'a ayak bastığında bence çok önemli ve kilit ailelerden bir tanesi olacak. Winterfell'le ilgili ise söyleyeceğim tek bir şey var. O da artık bir an önce Ramsay'i ölü görmek istiyorum. Bir an önce ya, ölsün. Gerçekten. Kurtulalım bu Nedir ya? <laughs> Tekrar Karakale'ye dönüyoruz ve herkesin konuştuğu minik bir sahneye değinmezsem olmaz. Tormund'un Brienne'e attığı bakış gerçekten bence çok keyifliydi. Normalde böyle cıvık şeylerden hoşlanmıyorum Game of Thrones'ta. Ama bu olmuştu yani, bunu <laughs> beğendim. Tabii ki Game of Thrones'taki her mutluluk gibi Jon ve Sansa'nın kavuşma mutluluğu da uzun sürmedi. Ramsay'nin yolladığı mektup her şeyi karıştırdı. Ben artık bu Winterfell kuşatmasını bir an önce görmek istiyorum. E, biliyorsunuz genellikle dokuzuncu bölümde çok zirve bir olay oluyor ve onuncu bölümde hani sonraki sezonu hazırlayıp bitiriyorlar. Ama bu sezon dokuzuncu bölüme mi kalır Winterfell kuşatması? Yoksa dokuzuncu bölümde ak yürüyenlerle bir mücadele mi görürüz emin değilim. Hani ben ak yürüyenlerin olacağını düşünüyorum. Bu sahnede Sansa'ya değinmezsem olmaz. Çünkü o şımarık küçük kızdan bu kadar güçlü ve kararlı bir insan çıkmasına ben çok mutluyum. Hatta Jon'un bile aklını başına getirdi. Winterfell'i alma konusundaki bu kararı beni çok mutlu etti. Umarım Sansa'yı daha da güçlü bir şekilde görürüz. Gelelim bölümün en epik sahnesine. Uzun zamandır kendisinden böyle artist bir hareket görmediğimiz Khaleesi'nin bütün kalları yakarak ateşler içerisinden çıkıp herkesi secdeye yatırması tabii ki de çok etkileyiciydi. Fakat ben bu sahnenin hem iyi hem kötü olduğunu düşünüyorum. Öncelikle sahnenin neden iyi olduğunu açıklayayım. Önceki bölüm analizinde demiştim ki Khaleesi'yi buradan kurtarsa kurtarsa ejderhası kurtarır demiştim. Ama öyle olmadı. Yani beni şaşırttılar ve e, Khaleesi'nin ejderhaları olmadan da aslında güçlü olduğunu görmemiz bakımından güzeldi. Ve kabul edelim, bütün hatalarına rağmen etkileyici bir sahneydi. Peki sahne neden kötüydü? Biliyorum dizi kitaplardan ayrıldı ama bunu söylemezsem olmaz. Targaryenlar yanıyor. Yani Targaryenların yanmaması gibi bir şey söz konusu değil. Dany'ye zaten ateş geçirmez denilmesinin sebebi başka bütün Targaryenların yanıyor olması ama onun bir şekilde o ateşlerin içine girip oradan sağ çıkmayı başarmış olması. Ama bu tek seferlik bir şey. Hatta George Martin'in bunun hakkında defalarca yaptığı açıklamalar var. Diyor ki Targaryenların yanmadığını düşünmek çok yaygın bir yanlış anlama. Targaryenlar ateşe duyarsız değil. Dany'nin ejderhalarının doğumuysa eşsiz ve mucizevi bir olaydı. Ona ateş geçirmez denilmesinin sebebi zaten ateşin içinden canlı çıkmış olması. Muhtemelen tekrar denese yapamaz.
Ayrıca kitaplardan ya da George Martin'in açıklamalarından bağımsız olarak düşünsek bile dizi içerisinde de böyle bir şeye gerçekten gerek var mı? Yani evet, izlerken çok etkileyiciydi ama o zaman Dany her sıkıştığında kendisini ateşin içerisine atsın ve bir anda etrafındaki herkes ona biat etsin. Yani Dany'yi bu kadar insanüstü bir konuma getirmenin ne manası var? Ayrıca şunu bir ekleyeyim, ben daha en başından beri Demir Taht'ta Dany'yi görmek isteyenlerdenim. Yani büyük bir taraftarıyım. Hatta yaptığı bütün hatalara rağmen hep onu savunmuşumdur. Yani evet demişimdir, yanlış olabilir, hatalı davranmış olabilir ama bunların hepsi birer tecrübe ve Westeros'un kraliçesi olduğunda hepsi işine yarayacak diye düşünmüşümdür. Ama bu kadar da insanüstü bir konuma getirilmesini çok gereksiz buluyorum. Dördüncü bölüm Yabancının kitabına dair yorumlamalarım benim bu şekildeydi. Lütfen aşağıya fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Çünkü elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Teorileri tartışmak hoşuma gidiyor. Bir de şey soracağım. Ee, örneğin Westeros'taki dinler veya şehirler hakkında bilgilendirici bir video ister misiniz? İsterseniz lütfen bunu da belirtin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve benzer videolar görmeyi istiyorsanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.